Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Sizlere e, vermiş olduğum ödev ve arkadaşlar soru bankanızdaki ilk testten başlayacağız. Bunların soru çözümlerini yapacağız. E, dilerseniz ilk sorudan yavaştan başlayalım arkadaşlar. E, doğal unsurlar konusu e, ile ilgili olarak coğrafya dersinde Ahmet öğretmen aşağıdaki gibi yani bir kavram haritası çizmiş. Doğal unsurlar demiş arkadaşlar. Göller, buzullar, rüzgar türbinleri, volkan patlamaları, denizlerdeki dalga hareketleri. Buna göre Ahmet öğretmenin çizdiği kavram haritasında verilenlerden hangileri doğal unsur olarak kabul edilemez? Arkadaşlar doğal unsur dediği için bizler burada doğal şartları değerlendirmeye alacağız. Ve gördüğümüz kadarıyla göller doğal bir oluşumdur. Buzullar yine aynı şekilde doğal bir oluşumdur. Volkan patlamaları doğal bir oluşumdur. Şimdi böyle bir soru, bu tip bir soru çözdüğünüzde hemen e, kesinlik kazandırdıklarınızı arkadaşlar silin. Lütfen silin. bir, iki e, ve beş numaralı alanı komple silmiş olduk arkadaşlar. Denizlerdeki dalga hareketliliği, bu da yine bir doğal bir unsurdur. Ama rüzgar türbinleri arkadaşlar bunlar insan eliyle yapılır ve e, rüzgarlar demiş olsaydı evet haklısınız, e, ama rüzgar türbini işin içerisine girdiğinde rüzgardan elektrik elde etme anlamı taşır. Bu sebepten ötürü cevabımız e, yalnız üç olmuş olacaktır. E, yukarıdaki öncüllerden, yani bir iki üç numaralı öncüllerden, olaylar olaylarından hangileri doğal olaylar içerisinde değerlendirilebilir? Yine aynı yukarıdaki gibi bir soru söz konusu. Sadece kalıpları farklı arkadaşlar. Kayaçların çözülmesi sonucu yer, yer altında mağaraların oluşması arkadaşlar. Bu tamamen mağara oluşumları doğal bir oluşumdur. E, tabi eğer e, şöyle deseydi mağara içerisinde işte oyuklar var, işte yok efendim e, kazılmış yerler var gibi yorumlar ekleseydi, buraya bilgiler ekleseydi o zaman beşeri unsur olarak da görülebilirdi. Bu sebepten ötürü biri kabul ediyoruz. Bir olmayanları hemen eliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere soruları bu şekilde çözerseniz çok çok daha iyi olacak sizler için. Akarsular üzerindeki barajlar. Bakın barajlar, baraj insan eliyle yapılır arkadaşlar. Bu sebepten ötürü iki numaralısı da gider. Tropikal kuşaktaki nehirler, nehirlerin her mevsim bol su akıtması arkadaşlar bu da doğal bir olaydır. Ee, o akarsuyun debisinin yüksek olduğunu gösterir. O bölgede yağışın bol olduğunu gösterebilir. Beslenme kaynağının çok olduğunu gösterebilir. Bu bizlere doğal unsurları verir. Bu yüzden cevabımız bir ve üç olmuş olacaktır.
üç numaralı soruya geldiğimizde doğal unsur, e, şöyle önce soruyu okuyalım. Buna göre Ceyhun'un ödevinde verilen, e, verilenlerden hangisinde bir yanlışlık vardır? Yanlış olanı bulacağız ama yukarıda ne demiş? Önce bir de onları okuyacağız. Doğal unsur ve olayların insan hayatındaki etkileri konulu bir ödev alan Ceyhun ödevle ilgili olarak aşağıdaki açıklamaları yapmıştır diyor. Bakalım sıcaklıkla ilgili nasıl bir açıklama yapmıştır? Yeryüzünde sıcaklığın çok yüksek ya da çok düşük olduğu alanlarda yaşam zorlaştığı için bu alanlarda nüfus seyrek olur. Evet, bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. Ee, insanoğlunun yaşayabilmesi için ortalama bir değer gerekiyor. Ortalama değerlerin üzerinde bir şey gördüğünüz anda maalesef insanoğlu orada çok fazla yaşayamıyor. Kutupları ve ekvator bölgelerini e, baz alabilirsiniz ya da çölleri baz alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu siliyorum, yani A şıkkı gitti. Okyanuslar Okyanuslar e, atmosfer için önemli bir nem kaynağıdır. Bu, ne, e, bu nemin yağışa dönüşebilmesi için dönüşebilmesi ile insanların su ihtiyaçları karşılanmış olur ve su döngüsü devam eder. Evet, bu da doğru arkadaşlar. E, okyanuslar büyük bir nem kaynağıdır ve insanların içme suları için bu gerekli buharlaşmanın çoğu okyanuslardan elde edilir. üç numaralı e, öncülümüz dağlar. İklim koşullarının kar e, yağışına imkan verdiği dağlık alanlarda eğim koşulları e, uygunsa eğer kış sporları gösterilir, yapılır. Evet, bu da çok doğru bir durum arkadaşlar. E, dikkat, yani şöyle düşünelim. iki bin on iki Erzurum Kış Olimpiyatları, ondan sonra Uludağ'daki kayak merkezi, bunların her biri yani daha da artırılabilir. Davras'taki, işte Kartalkaya'da, Bolu Kartalkaya tarafındaki, Kastamonu, e, Ilgaz tarafındaki, işte bunların her biri e, uygun eğime sahip kar örtüsünün bulunduğu e, kayak merkezleridir. Kış sporlarının yapıldığı yerlerdir. Yine aynı şekilde Pal- Palandöken Erciyes'i de buna dahil edebilirsiniz. Bu da doğru bir şeydir. O yüzden iki ve üçü de elemiştik. Akarsular e, insan nesli tarihin en eski çağlardan günümüze kadar gene, e, genellikle ılıman iklim koşullarının görüldüğü akarsu, <clears throat> akarsu boylarında şehirler ve yerleşmeler kurmuş, ırmaklardan balık tutma, ulaşım, içme suyu gibi pek çok alandan yararlanmıştır. Evet arkadaşlar, insanoğlu e, ilk dönemlerden itibaren e, akarsuları şu balık tutma, ulaşım, içme suyu gibi pek çok alanlarda kullanmıştır. Bu da çok doğru bir e, öncül olmuş. E, zaten bize bir toprak geliyor. Toprağa bakalım ne demiş ama. Toprak örtüsü insanlar için en büyük önemi topraktan enerji. Evet, topraktan enerji edebilmesi ve toprağın dokuma endüstrisinde yaygın olarak kullanıla, kullanılabilen bir ham madde olmasıdır. Arkadaşlar topraktan enerji elde edemiyoruz maalesef. O yüzden bu doğru olan şıkkımız, yani normal e, soruya göre yanlış e, olan bir şıkkımızdır e, sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle devam ediyoruz.
dört numaralı bölge, dört numaralı sorumuz. E, buna göre doğal olay ve meydana gele, geldiği yer eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Bakalım, yeryüzünde deniz ve okyanuslarda, karalarda, gökyüzünde çok farklı doğal doğa olayları meydana gelmiştir. Evet, doğrudur. Böyle şeyler meydana geliyor. E, hala günümüze devam eden olaylar da e, var ma- e, maalesef. Tsunamiler, evet tsunami arkadaşlar okyanus kıyılarında meydana gelir. Bu doğru bir şeydir. Deprem e, depremler ise yer kabuğunun kırık alanları. Evet, bu da doğrudur. E, zaten deprem kırılma sonucunda meydana gelen sarsılma anlamı taşır. Bu sebepten ötürü bu da doğrudur. Kar yağışı düşük sıcaklık koşullarının egemen olduğu iklim bölgelerinde meydana gelir. Evet, kar yağışı sıfırın altında meydana gelir. Hava eğer e, maksimum, yani mutlak nem maksimum nemi geçerse, yani bunu bir diğer tabiriyle söylersek e, bağıl nem yüzde yüzü aşarsa yağış meydana gelir. Yağış, e, yağış meydana geldiği anda sıcaklık sıfırın altında ise, ki bunları ilerleyen konularda anlatacağız. Sıfırın altında ise kar yağışı, sıfırın üzerinde ise yağmur olarak karşımıza çıkacak. Burada bu da doğal bir e, öncül olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani doğru olarak karşımıza çıkıyor. Fırtına kutup bölgelerinde arkadaşlar bu tamamıyla farklı, tamamıyla yanlış bir durum söz konusu. Fırtına dinamik yüksek basınçların olduğu yerlerde, özellikle tropikal siklonlar dediğimiz e, siklonlar halinde, yani hava akımları sayesinde meydana gelir. E, hortum deseydi e, hortum orta kuşakta da meydana gelir. E, ekvatoral böl- subtropikal bölgelerde de meydana gelebilir. Subtropikal bölgeler arkadaşlar şöyle çöl sahalarının hemen o taraflara denk geliyor. Ee, onların biraz daha güneyine denk geliyor. Ee, ama kutuplar bölgelerinde fırtınalar meydana gelmez arkadaşlar. Göktaşı parçalanmaları atmosferin içerisinde meydana geliyor. Evet, e, ileride göreceğiz. Egzosfer, mezosfer diye katmanlarını göreceğiz. Bu katmanlardan e, birinden sekse birisine geçiyor arkadaşlar. E, bu iç, atmosfer içerisinde göktaşları parçalanma e, durumu söz konusu olduğunu biliyoruz. O yüzden cevabımız e, D şıkkı olmuş olacaktır. Evet, beşinci soruya bakıyoruz. Eskimolar balıkçılıkla geçinip pirinci hiç tanımazken Çin ve Vietnam gibi ülkelerde pirincin insanlar için vazgeçilmez bir besin kaynağı olması aşağıdakilerden hangisinin ispatıdır? Evet, bir, bir yorum sorumuz daha geldi bizlere. Bakalım yoralım birazcık, ne, ne diyeceğiz bakalım, bunları bir değerlendirelim. Eskimoların yaşadığı bölge ile Çin ve Vietnam ülkelerinin yaşadığı yarımküre birbirinden farklıdır. Arkadaşlar e, Eskimolar dediğimiz anda kutuplarda yaşayan, özellikle Kuzey Kutbu'nda yaşayan, e, gözleri çekik olan insanlar, yani bir nevi soğuğa dayanıklı insanlar. Bu e, tamamen farklıdır. Neden? Şöyle, tamam Vietnam için belki işte bir şeyler diyebilirsiniz ama Çin arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de yer alıyor. Hatta Vietnam için de bile söylemek çok zor. Ee, ama Çin tamamen Kuzey Yarımküre'de yer alıyor. Bu bir ispat değildir. Çin kültürüne dar, e, kültürünün dar bir alanda sınırlı olduğu için arkadaşlar bu da değildir maalesef. Çin ve Vietnam'da görülen doğal koş-, doğal koşulların Eskimo'ların yaşadığı alanlarda da gö-, yani alanlarda görülmediğini, evet bu doğru olan şık bu olması gerekiyor. Neden? Şimdi arkadaşlar Eskimo'lar kuz-, soğuğa dayanıklı soğuk bölgelerde yaşıyor. Ama, e, Çin birazcık daha böyle, Çin ve Vietnam biraz daha sıcak, biraz daha yağışın daha fazla olduğu yerlerde, hatta pirinç, pirinç için konuşursak bataklık oluşturabilecek düzeyde suyun oluşabilmesi, yüzey sularının olabilmesi gerekiyor. E, bu olayların Eskimo'ların yaşadığı yerlerde görülmediği için, e, Eskimo'lar, e, balıkçılıkta geçimleri, yani geçimlerini sağlıyorlar. Orada karnını balıkla doyuruyorlar. Pirinci göremiyorlar maalesef arkadaşlar. Devam edelim. Balıkçılığın genellikle kapalı tohumlarda geliştiğini, e, arkadaşlar bu da bir ispat olarak gelmez. Kapalı tohum diyorum, özür dilerim. Kapalı toplumlarda geliştiğini, bu gelmez arkadaşlar. Balıkçılık daha ziyade deniz ve veya işte, e, soğuk bölgelerde karşımıza çıkar. Yani Çin, Vietnam gibi yerlerde çok fazla balık, balık türlerini göremezsiniz. E, pirinç bitkisinin dünya ticaretinde önemli bir yeri olmadığını, arkadaşlar bu öyle bir şey değil. Pirinç dünya ticaretinde önemli bir yeri de vardır ayrıca. Özellikle Güneydoğu Asya, yani bir alttaki soruya bakarsanız şu bölgede inanılmaz bir pirinç yetiştirme, e, yarışı var desem yeri var. Bu yüzden karşımıza çıkacaktır bunlar. Evet, şunları da silelim. Evet, altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu bölgelerin coğrafi özellikleri dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım hangilerine ulaşıyoruz. Kongo, şöyle yukarıya bir bakalım. Kongo Havzası ile Batı Avustralya çöllerini göstermiş bizlere ve taranarak gösterildiğini söylemiş. E, hemen öncüllerimizi okuyalım. Hangilerine ulaşabiliyoruz? Kongo Havzası'ndaki doğal unsurlar içinde ormanların önemli bir yeri vardır. E, evet, bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü Kongo Havzası ve Amazon Havzası orman, e, ormanlık bakımından gür alana sahiplerdir. Şimdi şöyle bir yorum daha ekleyeceğim ben. E, balta girmemiş orman dediğimiz anda sadece Amazon değil, Kongo havzalarında, Kongo havzasında söyleyebiliyorsunuz. E, bu yüzden bu ulaşılabilecek bir öncül olarak karşımıza çıkıyor. Bir olmayanları hemen sildiğimizde arkadaşlar B şıkkı gitmiş oldu.
Batı Avustralya'nın doğal koşulları insan yaşamına son derece elverişli olduğundan nüfuslanma bu alanlarda fazladır. Arkadaşlar Batı, e, Batı Avustralya bakın gördüğünüz kadarıyla çöllerle kaplı. Çöllük çöl arazileri e, aşırı derece gündüzleri sıcak, e, geceleri ise çok soğuk oluyor. Bu elverişli bir ortam sağlamaz. O yüzden iki numaralı alan, yani iki numaralı öncülümüzü silmek zorunda kalıyoruz. Kongo ve Batı Avustralya yağışlarını, e, Avustralya yağışların yeterli olduğu nemli bölgeler arasında yer alır. Çöl bölgeleri yeterli yağış almaz arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü öncülde gider. Cevabımız A şıkkı olarak gelmiş olur bizlere. Şimdi e, bir sonraki yani sayfaya geçtiğimiz takdirde bakalım neler karşımıza çıkacakmış bizlere. Evet, doğru sayfadayız. <clears throat> Buna göre e, alanlarından hangilerinde yaşayan insanlar insanların daha mücadeleci bir karakter olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar mücadele yukarıda bize muhtemelen bir bilgi vermiştir. Bakın ben sadece soruyu okudum şu anda. Dünyada dört mevsim yaşandığı yerler. Arkadaşlar bunlar orta kuşak bölgeleridir. Dünyada dört mevsim nerede görülür? Orta kuşakta görülür. Ee, o yüzden genelde demek ki buraya orta kuşakla ilgili bir şeyler söylüyor bize. Yerlerde insanlar kışın soğukta, soğukla, yazın da sıcakla mücadele etmek zorunda kalır. Buna mecburdurlar diyor. Nedeni nedeniyle mecburiyetler nedeniyle e, insanlar mücadeleci bir karakter kazanmıştır. Ee, bakıyorum şimdi orta kuşakta mücadeleci bir e, karakter söz konusu. O zaman burada bana soruda söylüyor ki bu verilen öncüllerden hangileri orta kuşakta yer alıyor? Bana bunu soruyor aslında. Bakıyorum Kafkasya'nın dağlık bölgeleri. Kafkasya dediğimiz anda neresi aklınıza gelmesi gerekiyor? Gürcistan tarafı arkadaşlar. Türkiye'nin e, kuzeydoğu kesimi aklımıza gelecek. Bu yüzden birincisi kesinlikle var. İsviçre Alpleri dediğimiz anda Avrupa'nın tam orta kesimine denk geliyor. İsviçre'nin olduğu yerde Fransa, İsviçre e, hattı o bölgelere denk geliyor arkadaşlar. Bu da orta kuşakta yer alıyor. Endonezya arkadaşlar, Endonezya ekvatoral bölgededir. Burada e, kış soğuğu göremezsiniz. Bu yüzden soğukla mücadele olmadığından ötürü cevabım yalnızca bir ve iki. Evet, C şıkkı olmuş olacaktır. Evet, devam ediyorum. sekiz numaralı soruya bakıyorum arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri doğal unsur olarak kabul edileme, kabul edilebilir? Şu gördüğünüz bir gemi. O yüzden bu beşeri bir unsurdur. üç numarayı silerim. bir numaralı alan, bir numaralı fotoğrafta gördüğümüz bir nedir arkadaşlar? Köprüdür. Onu da silerim. İkincisi ise bir maymun, yanlış görmüyorsam. Maymunlar arkadaşlar, o tamamıyla doğal yaşam olduğu için cevabımız Bursa olmuş olacaktır. <clears throat> Evet, dokuzuncu soruya bakıyoruz. Yukarıda açıklamalardan çıkarılabilecek en doğru yargı aşağıdakilerden hangisidir diye bizlere bir soru sormuş. Yeryüzünde sıcaklık, yağış, nem, akarsu, göl, orman gibi doğal unsurlar genel olarak düzenli bir yağış göstermemiştir. Dağılış göstermemiştir. Söz gelimi binlerce göle sahip olan Finlandiya bu özelliğinden dolayı göller ülkesi olarak bilinirken Suudi Arabistan, Libya gibi bazı ülkeler göl bakımından son derece fakirdir. Hatta ben ekstra bilgi vereyim. Bunlara dönem dönem çöl ülkeleri de denebiliyor. Ee, doğal bir unsur olan dağlar İran ve İsviçre gibi ülkelerde geniş alanlar kaplarken Mısır, Hollanda gibi ülkelerde dağlar yok denilecek kadar e, azdır diyor arkadaşlar. E, şimdi burada tamamen e, eşit olmadığını söylüyor bizlere. Doğal unsurlar yeryüzünde eşit olmayan bir dağılıma sahiptir e, demesi gayet normal. E, bu doğru olan bir şıktır arkadaşlar. Dağlık ülkelerde ekonomik geçim kaynakları çeşitlilik gösterir. E, bu, bu yukarıda verilen bilgiyle örtüşmüyor arkadaşlar. Bu yanlış. E, kutuplara yakınlık, yani cevabı bulduk aslında ama diğerlerini değerlendirmeye alıyoruz arkadaşlar. Kutuplara yakın ülkelerde dağlık alanlara rastlama, rastlanma olasılığı azdır diyor. Evet, bu da yanlış bir, yani yukarıdan çıkarılamayacak bir sonuçtur. Sıcaklık ve yağışın yeterli olmadığı ülkelerde göller geniş yer kaplar. Arkadaşlar ee, bu da yukarıdan çıkarılamaz. Yukarıda bize genel bir bilgi verilmiş çünkü arkadaşlar. Yeryüzünde dağlar, göller say- sayıda e, ülkede e, az sayıda ülkede bulunur. E, evet arkadaşlar, bu da yukarıdan çıkarılamayan bir e, durum söz konusudur. E, karşımıza bunlar çıkacak. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu tip sorular e, sürekli karşımıza çıkabiliyor. E, daha ziyade bu konuda yorum yeteneğiniz daha fazla ön plana çıkması gerekiyor bu tip sorularda. E, aynı Türkçe'de paragraf soruları çözer gibi düşünün bunları. Evet, onuncu soru. Buna göre gibi yerlerden hangileri beşeri unsur olarak değerlendirilebilir? Yani insan, beşer, insan unsuru olarak değerlendirilebilir. Şimdi yukarıda beşeri unsuru anlatmış arkadaşlar. Biz direkt e, soruyu endekslenelim. Çünkü yukarısını e, okuduğumuz anda, ki sizler okuyun muhakkak. E, beşeri unsurun ne olduğunu anlatıyor. Ben size söylüyorum. Doğal unsur değil arkadaşlar. Doğal doğa olayı değil. İnsan e, faktörlü olacaktır. Şimdi ada oluşumlarında insan faktörü, yani Galapagos adalarında insan faktörünü göremezsiniz. Yine aynı şekilde tayga ormanları, bunlarda da insan faktörünü göremezsiniz. Ama Çin Seddi ve Panama Kanalı insan eliyle yapılmış bir şeydir arkadaşlar. Beşeri unsur olarak karşımıza çıkar. Cevabımız E olmuş olacaktır.
Şimdi on birinci soru bakıyoruz arkadaşlar neler anlatmış bize on birde. Buna göre Berkay'ın konuşmasındaki aşağıdaki ifadelerden hangisinde beşeri unsurdan söz ettiği söylenebilir? Aslında yukarıdaki soruyu, e, yukarıdaki paragrafı okumadan da şıklardan şu soruda çıkabiliyor. Lakin biz yukarıyı yine bunda okuma, okuyalım. Paragrafta nelerden bahsetmiş bundan e, konuşalım. Coğrafya dersinde öğretmen Kerem Bey'in kutuplarda yaşayan hayvanların özellikle de özellik e, pardon özellikleri ile ilgili kim konuşmak ister sorusu üzerine söz alan Berkay, öğretmenim ben kutup ayıları ile ilgili bir belgesel izlemiştim. Norveç'in e, kuzeyindeki e, Svalbard adalarında yaşayan kutup ayısı ve yavrusu suda yüze, e, yüzen buz kütleleri üzerindeki fokları avlamaya çalışıyordu. Ancak foklar hemen suya atladı ve hızla, e, hızla uzaklaştı. Kutup ayısı pençesini uzattı ama foku yakalayamadı. Kutup ayısı belgeseli çeken ve kar topu kamerası adı verilen bir cihazı pençeleriyle yokladı ve bastırarak parçaladı. E, çok e, meraklı olduklarını e, şaşırdığım e, kutup ayıları daha çok e, araştırmak isterim diye bir e, yukarıda paragraf vermiş. Bunlardan hangisi bir beşeri unsurdur derse burada sadece arkadaşlar kar topu kamerası insan faktörüyle, yani insan eliyle yapıldığı için e, beşeri unsur olarak söyleyebiliyoruz. Buna göre numaralı alanlardan hangisinde verilen doğal olayların yaşanma olasılığı azdır deniyor. Bakalım yukarıda ne vermiş bize, bakalım. Yeryüzü, haritada yeryüzünde belli alanlarında e, meydana gelen doğal olaylar taranarak e, numaralandırılıp gösterilmiştir. Evet. Şimdi <clears throat> şunlara bakalım. dört numaralı yer Sibirya'yı gösteriyor arkadaşlar. Burada kar yağışı olur. beş numaralı alan e, subtropikal bir alandır arkadaşlar. Bu alanda işte e, savana gibi milli parklar vardır. Yani e, hayvanların doğal göç yolları vardır. O yüzden bu da yaşanır. üç numaralı alan e, çölleri gösteriyor arkadaşlar zaten. Çöl buralar bol miktarda karşımıza çıkar. bir numaralı alan kasırga hortum. Evet, Mek- e, Orta Amerika ve Meksika kısımları e, yine karşımıza çıkar. Buralarda kasırgalar ve hortumlar çok şiddetlenir. Volkan patlamaları. Volkan patlamaları olabilmesi için arkadaşlar e, ne meydana ne olması gerekir? Bir levha sınırı olması gerekir. Levha sınırında yer alıyorsa eğer buralarda volkan e, volkanlara da çok rahat rastlarsınız. En yakın bunun, yani şu iki numaraya en yakın volkanlar şöyle karşımıza çıkar arkadaşlar. Atlas Okyanusu sırtında ve e, Amerika'nın şu alanda orta kesimlerinde karşımıza çıktığını söyleyebiliyoruz. Bu sebepten ötürü cevabımız on ikidir. Evet, sizlerle birinci testimizi bitirdik. Diğer testlerimiz üzerine, e, sizlere vermiş olduğum diğer testler üzerine e, devam edeceğiz. Bir sonraki videoya geçebilirsiniz arkadaşlar.